Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda balkabağı tatlısı yapıyoruz. Tarifi geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Malzemelerimiz sol tarafta, sadece kabak ve şeker diyebilirim bütün malzemelerimize. İlk önce kabaklarımızı karpuz dilimi şeklinde bu şekilde dilimliyoruz. Daha sonra iç kısmı çiğitlerini ayırıyoruz. Ve kabuğunu bir soyacak yardımıyla alıyoruz. Çok derin olmaması için soyacak kullandık ama isterseniz bıçakla da soyabilirsiniz. Daha sonra dilimlediğimiz kabağı daha da küçük dilimlere ayırıyoruz. Kabaklar piştikten sonra boyutları da daha da küçüleceğinden dolayı o yüzden çok küçük dilimlemedik. Tabii siz nasıl isterseniz o şekilde de dilimleyebilirsiniz. Evet, 5 kiloluk tencereyi tepeleme dolduracak şekilde dilimledik. Daha sonra üzerine 2 su bardağı kadar şeker ilave ediyoruz. Tabii daha şekerli olsun istiyorsanız şerbetle daha da fazla ekleyebilirsiniz. Üstünü kapatıp bir gece boyunca bekletiyoruz. Evet, sabah bu şekilde bütün şekerlerini çekmiş ve suyunun bu şekilde çıkmış olduğunu göreceksiniz. Daha sonra ocağa alıp pişirmeye bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını iyice kısıp ortalama yarım saat kadar pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Geniş yayvan bir tabağımızın içerisine tatlımızı alıyoruz. Herhangi bir kaşık veya çatal kullanmadık çünkü çok yumuşak olduğu için ezilebilir. Bu arada renginin daha koyu olmasının sebebi de köy kabağı olduğundan dolayı. Siz eğer pazardan veya hazır alırsanız daha açık renkli olabilir. Daha sonra servis için biz üzerine tahin ve çekilmiş fındık ekledik. İsterseniz Hindistan cevizi gibi başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun.